E, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte elli tane uyandırıcı versus on tane demir go- golem, bir tane koyun vardı burada, koyun evet burada. Arkadaşlar koyun artık yok. Neyse. Hadi hazırsanız başlayalım. V S başlıyor. Arkadaşlar lütfen e, bu tarz videolar için like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi V S'yi izletiyorum size. Bu kadar büyük yapmasaydım ya. Yukarıdan aşağı göstereyim. Galiba uyandırıcılar kazanacak. Onların sayısı daha fazla. Ama bir ekstradan bir tane demir golemle uyandırıcı. Eyvah, uyandırıcılar kaçmaya başladı. Kaçanlar sizi. Şimdi bunları geri sokacağım. İlla içeri gir. Hı? Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ne oluyor? Evet arkadaşlar, şu anda e, iki, iki tarafta eşit gibi gözüküyor. <coughs> Oo, demir golemler zıplatıp atıyormuş onları. Ya, girsene aş. Gir içeri. Arkadaşlar devam edelim. Akşam mı olmuş? Evet. Kazananlar uyandırıcılar. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.